Günaydın. Günaydın. Aslında şu an hiç enerjik değilim. Kamera açınca birden enerji geldi. Saat şu anda yedi buçuk. Ben de işe gidiyorum. Yeni bir staj videosundan yine hepinize merhaba. Şimdi yanıma şöyle bir şey aldım. Bunu dün gece almıştım. Ee, bir sandviç. Kaşarlı. Kahvaltı etmediğim için şimdi bunu yiyeceğim yolda giderken. Ee, bakalım kaç dakika gösteriyor. Stajımda bu arada şu an üçüncü haftadayım. Ee, haftaya dördüncü haftama ve son haftama giriyorum. Gerçekten bu stajı birlikte atlattık yani, böyle yavaş yavaş sizlere de süreci çok gösterdim. Bu galiba şu anda dördüncü videom. Evet, STAJLOG dört bu. Yani bayağı çektim ben de. Bugün planım da bu arada işten sonra arkadaşım Deren'le buluşacağım. STAJLOG üçte doğum gününe gittiğim arkadaşımla yani. Onunla çünkü bayağıdır konuşamıyorduk, yani görüşemedik. En son Mart'ta falan buluşmuştuk. Sonra doğum gününde direkt buluştuk. O yüzden birazcık arayı kapatmak adına yarın, ay yarın demişim, bugün e, görüşeceğiz. Onları da zaten size gösteririm. Şimdi ben yola çıkıyorum yavaştan. kırk dakika gösteriyor. Yani normal, çok şaşırmadım gerçekten. Aa, otuz dokuza düştü şu an. Ee, sizle yine orada konuşuruz. Ben şimdi yola çıkıyorum. Şunu da açayım. Sesim çok garip değil mi şu an? Tabii daha uyanalı kaç? Saat şu an yedi buçuk. Ben de yedi çeyrek geç uyandım bu arada. O yüzden daha uyanalı on beş dakika oldu. O yüzden yani hiç kimseyle konuşmadığım için daha kendime gelemedim. Ee, kahve falan da içmiyorum uyandığımda. Çünkü direkt şirkette içiyorum orada. Hani yapmakla uğraşmayayım diyorum. Ama gerçekten çok uykum var. Biliyorum hani son videomda da biraz fazla söylemişim çok uyku sıkıntısı çektiğimi. Daha söylemeyeceğim yani ama gerçekten uykum var yani. Böyle hani düzene hiç oturtamadım diyeyim. Yani uyku düzenimi oturtamadım hani gerçekten. Yani geceleri işte kaç on ikide falan yatıyorum aslında ama bana altı saatlik uyku yetmiyor. Yani onu fark ettim. Hiç yetmiyor. Hani benim gerçekten böyle on on bir gibi falan uyumam gerekiyor. Ya o saatte de uy- uyuyamıyorum yani. Hani şu an mesela aşırı uykum var. Akşam oluyor böyle bir anda açılıyorum. Yine birde ikide yatıyorum ki bu bile erken saat. Ben yani gerçekten üçte dörtte yatıyordum yani. Böyle saçma sapan bir düzen. Bakın böyle. Odaklamadım ama içinde sadece kaşar var. Bir de böyle bir sos var. Ee, ben çok karışık şeyler yemeyi seven biri değilim. Direkt kaşarlı şeyler seviyorum. O yüzden böyle yani. Ben gidiyorum şimdi. Siz de orada görüşürüz. Arkadaşlar çıkalı on üç dakika oldu. Hala kırk bir dakika gösteriyor. Asla inmiyor ve süre artıyor. Endişelenmeliyim galiba artık gerçekten. Neyse.
Evet, şükürler olsun geldim. Gerçekten çok uzun sürdü yol. Gerçekten yol inanılmaz uzun sürdü. Navigasyon beni çok garip bir yoldan getirdi. Beykoz tarafından. Ya da Çekmeköy, bilmiyorum. Şu anda yürüyorum ve çok ses var. Size yukarıda konuşuruz diyeyim. Çünkü vızır vızır arabalar geçiyor şu an. Arkadaşlar asansörün manzarası şurası ve her asansör bindiğimde şuradaki havuzu kesiyorum. Keşke orada olsam. Şimdi geldim, hatta şimdi iniyorum. Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Bugün bir enerjik geldim değil mi?
Evet.
Aslında hiç enerjim yoktu. <laughs> Niye, nedense böyle bir enerjik hissettim buraya gelince. Cuma da değil vallahi, evet. Bugün perşembe bu arada. Sizlere söylemedim ama. Ben şimdi kendime kahve yapacağım. Daha sonra e, Kübra'yla birlikte Kübra'ya yardım etmeye gelebilirim. Bilmiyorum. Dün onunla en son avukat mektubu yapıyorduk. Bayağı elli yedi sayfa falan olduğu için bitmedi dün. Şimdi bugün devam ediyormuş Kübra. Hiç de mutlu değil şu an. <laughs> Onun yanına gitmeyi düşünüyorum. Eğer Umut bana bir iş vermezse.
Vermeyeceğim.
Hmm. Neden?
Kübra'ya yardım et ya.
Tamam. Ondan sonra verirsin bir şeyler.
Ondan sonra veririm.
Olduktan sonra yarım saat kredisi kaybetmeye başladı.
Burada.
Ben şey suyu tripod olarak kullanıyordum.
Kendine geldi. Yanıt vermiyor, yanıt vermiyor.
Mars. Mars. Oo, çok tatlısın sen. Gel ısırma ama. <laughs> Çizdin ama elimi. Evet, sizle bayağıdır konuşmuyorum. Şimdi öğle arasına çıktık. Yanımda Yıldırım ve Nur var. <laughs> Merhaba. Direkt kamerayı çevirmem peki el sallarken. Şimdi, şimdi yemek yemek için böyle daha böyle ev yemeği tarzı şeyler yapan bir yere gidiyoruz. Daha sağlıklı en azından. <laughs> Bu şekilde. O zaman size yemeğimi falan aldığımda görüşürüz diyorum. Allah'ım çok sıcak ve maske gerçekten çok rahatsız ediyor ya. Da geldik, şu an oturacağım. <laughs> Hadi bay bay. Evet, biz şimdi yemekten geldik. Geleli birazcık oldu. Şimdi şimdi Umut bana sigorta poliçesi bağlamayı gösterecek inşallah. Onu bekliyorum. Bu şekilde. Yine kahve yaptım bu arada. Bu gül nereden geldi derseniz yemek yerken işte gül satıyorlardı. Biraz zorladılar. O yüzden almak zor, durumunda kaldık. Yani Yıldırım aldı daha doğrusu. Böyle. <laughs> Onun cevabını da vermiş olayım. Şimdi bekliyorum yani Umut'un sigorta poliçesi anlatmasını. Geldi. Bildiğiniz e, yüzler zaten. Öğrendikten sonra poliçe bağlayacağım İnşallah.
Evet arkadaşlar, şu anda saat beş. Ben de mesaim bittiği için çıkıyorum. Ee, kameranın şarjı çok az kaldığı için çok fazla çekmedim son kısımları. Çünkü şimdi Deren'le buluşmaya caddeye gideceğim. Hani orada da birazcık bir şeyler çekelim diye. Kameranın şarjı bitecek diye çok korkuyorum. Şimdi çıkıyorum, siz de caddede görüşürüz. Hello. Evet, ben size konuşmayı unuttum çünkü şarjımın azlığı beni biraz geriyor. Ve şimdi biz yemek yedik, kahve içiyoruz. Gökçe de var, Deren'in arkadaşı. Şu an birazcık meşgul. <laughs> Bu şekilde şimdi Kolombiya'da kahve içiyoruz. Deren'i özlediniz mi?
Görüşürüz. <laughs> Beni göremediler çünkü kamera fokuslamıyordu doğum günümde.
Aynen. Evet, geç STAJLOG üçte doğum gününde asla yani odaklamadı Deren ama.
Evet. Çok çok denedik ama başaramadık ve
Evet, en son Deren bir şeyler söylüyordu sanırım ve kameramın şarjı bitti bir anda. Bir anda değil zaten, söylüyordum şarjı azalıyor diye. Biz zaten orada oturduğumuz yerde oturmaya devam ettik bir süre daha. Yaklaşık on bire kadar falan oturduk. Deren'le en son Mart'ta buluşmuştuk. Hani doğum gününe gittim ama hani tek tek oturduğumuz zaman ve cidden sohbet ettiğim zaman Mart'tı. Bu yüzden birçok şey birikmiş. Saatlerce sohbet ettik diyebilirim. Kaçta buluştuk? altı gibi buluştuk. altı çeyrek falan geçiyordu. İşte on bire kadar sohbet ettik. Gökçe de vardı, Deren'in arkadaşı. Hani Gökçe'nin ismini de çok duyuyordum. Sonra tanıştık. Çok şansları oldu yani tanışmamızda. Böyle bayağı keyifliydi açıkçası. Güzel geçti yani. Sonra on birde kalktık. İşte eve falan geldim. Duş aldım. Gördüğünüz üzere saçlarım hala ıslak. Saat şu anda on iki. Ee, ben de odamı falan birazcık topladım. İşte yatağım duruyor ama yatacağım diye. Çamaşırları <laughs> makineye falan attım. Biraz onu bekleyeceğim makinenin bitmesini ve sonra hemen yatacağım saçlarımı kurutup. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Nasıl bir video oldu bilmiyorum. Ee, ne kadar şey çektim, kısa mı oldu, uzun mu oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Ama STAJLOG dörtte oldu. Büyük ihtimalle bir tane daha belki staj videosu daha gelir ve daha da gelmez. Çünkü haftaya son haftam. Yani hem hızlı geçti hem yavaş geçti aslında. Bilmiyorum nasıldı yani ama çok keyifli bir deneyimdi benim için. Ay, sanki stajım bitmiş gibi konuşuyorum hala. Ama çok keyifliydi yani. Hani iş ortamına hayatımda ilk defa girdim ve gerçekten e, hoşuma gitti. Yani keyifliydi. Zaten siz de izliyorsunuz. En az benim kadar bu stajı yaşadınız. <laughs> Bir şey görüyor musunuz?
Mişa da evde çok tek kalıyor. Gerçekten, çünkü babam da işte, ben de şimdi böyleyim. Ee, ama yapacak pek bir şey yok şu an yapabileceğimiz. Kendisi ama böyle şey yani hani yalnız kalmayı seven bir kedi aslında. <laughs> Öyle çok hani durmadan beni istemiyor yani yanında. Ben varsam benim yana duruyor hep gördüğünüz üzere. Veya ben şimdi salona gideyim, salona gelir. Ama böyle hani e, sinirlenmiyor öyle çok. Hani geldiğimizde böyle birazcık bir bağırıyor. Biraz yani bir azarlıyor hani neredeydiniz diye. Ama onun dışında böyle kötü bir huy, e, kötü bir davranışını falan hiç görmedik. Ama çok üzülüyorum gerçekten, çok özlüyorum çünkü tüm gün böyle fotoğraflarına falan bakıyorum, şaka değil. İş arkadaşlarıma falan bile gösteriyorum yani Mişa'yı. Böyle fotoğraftan böyle seviyorum. Şuna bakar mısınız? Böyle böyle takılıyor kendi kendine. Hmm. Seni yerim ben, senin o patini yerim. Senin o pat- Evet sana söylüyorum, patini yerim senin. Çok yoruldum. Gözlerimden de zaten anlayabilirsiniz. Gerçekten yoruldum. Ee, yani trafik çok yoruyor zaten de. Yarın cuma günü, yarın yine altı buçuk gibi uyanmam gerekiyor. O yüzden yavaştan yatmalıyım ama çamaşırı bekliyorum. Böyle yani. Günler böyle geçiyor. Ama sizleri öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu hep söylemeyi unutuyorum. O yüzden şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.